Merhaba, benim adım Sara. Amerika Birleşik Devletleri'nin San Diego kentinin banliyölerinde yaşayan kırk üç yaşında bir anneyim. Ev işleri ve çocuklarla ilgilenirken, aynı zamanda bir muhasebe bürosunda yarı zamanlı çalışıyorum. Aslında şu anda beni çok endişelendiren bir sorunum var. O da on altı yaşındaki kızım Daisy. Saat dört oldu kızım. Okula gitmeyecek misin, diye sordum kapısının önünden. Üç aydır okulu asıyordu. Bu gidişle sınıfı nasıl geçecek? Bilmiyorum, diye tersledi. Ne demek bilmiyorum? Ne zamana kadar böyle devam edeceksin? Çok gürültü yapıyorsun. Beni rahat bırak. Kapı yüzüme çarpıldı. Odanın içi kıyafetlerle doluydu. Masanın üzerinde boş pizza kutuları ve cips paketleri yığılmıştı. Daisy sadece okulu bırakmakla kalmamış, farkına varmadan aşırı kilo almıştı. Cildi solgun görünüyordu ve her gün sadece telefonuna yapışmış halde TikTok izliyordu. Sosyal medyada yüzlerce takipçisi olduğunu iddia etse de, gerçek hayatta hiç arkadaşı yoktu. Okulda kendine bir yer bulamadığını hissedip sonunda bırakmaya karar vermişti. Hiç böyle bir deneyim yaşayan var mı? Birdenbire şaşırtıcı derecede değişen bir çocuk. Sevgili kocam Mark'a danıştım. Bu artık son nokta. Terapiste götürmemize rağmen hiçbir ilerleme yok. Eğer böyle devam ederse. Sakin ol, zamanla kendiliğinden düzelir, diye cevap verdi Mark rahat bir tavırla. Nasıl düzelir? Üç ay oldu. Daha somut bir yol düşün. Hep böyle yapıyorsun, sonunda hiçbir şey yapmamış oluyorsun. Böyle bir koca gerçekten güvenilmezdi. Çıkış yolunu kendim bulmalıydım. İnternette ciddi bir araştırma yaptım ve şu başlıkta bir makale buldum. Yurt dışı seyahati hayat değiştirdi. Hikikomori bir kız Türkiye'de mucizevi bir şekilde hayata döndü. Eh, bu da ne? Makale, durumu Daisy'ye benzeyen bir kızdan bahsediyordu. Türkiye'de kısa süreli bir eğitim programına katıldıktan sonra neşeli bir bireye dönüşmüştü. Çünkü orada ortam güvenliydi, yemekler sağlıklıydı ve en önemlisi, son derece sıcakkanlı ve yardımsever, misafirperver insanlarla çevriliydi. Tek yol buydu. Onu zorla da olsa dış dünyaya göndermeliydim. Dürüst olmak gerekirse, ben de biraz dinlenmek istiyordum. Her gün çocuğu o halde, odasını da pislik içinde görmek gerçekten işkence gibiydi. Ertesi sabah Mark'a duyurdum. Daisy'yi okula gitmesi için Türkiye'ye gönderiyorum. Onu üç aylık bir kursa kaydettirdim bile. Kaydettirdin mi? Hey, bu kadarı da fazla. Daisy'nin hisleri ne olacak, diye itiraz etti Mark.
Öyleyse hemen şimdi daha iyi bir fikir ver. üç, iki, bir. Gördün mü? Düşünemiyorsun. Yani karar verildi. Tüm hazırlıklar tamamlandıktan sonra kızıma haberi verdim. Gelecek ay eğitim için Türkiye'ye gitmen gerekiyor. Ne? Kendi başına karar verme. İstemiyorum. Ah hadi ama, burası Türkiye. O çok sevdiğin kedilerin ve çayın ülkesi. Orada liseye gideceksin, hayran olduğun kültürü tanıyacaksın, hatta okul üniforması bile giyebilirsin. Okul üniforması mı? Ama yabancı bir ülke korkutucu. İstemiyorum. Daisy, sonsuza kadar böyle mi devam etmek istiyorsun? Kendini odaya mı hapsedeceksin? Eğer Türkiye'ye gidersen, kimsenin geçmişini bilmediği bir yerde yepyeni biri olabilirsin. Mecburen de olsa Daisy sonunda kabul etti, ya da benim zorladığım söylenebilir. Ayrılış günü havaalanında sordu, anne, gerçekten gitmek zorunda mıyım? Sorun yok, üç ay kısa bir süre. Bir sorun olursa hemen beni ara, tamam mı? İlk hafta boyunca Daisy neredeyse her gün aradı. Misafir olduğum aile çok iyi anne. Yemekler evdekinden farklı ama çok lezzetli. Zeynep adında bir abla var, bana birçok şey öğretiyor. Yanında kaldığı ailenin kahvaltı sofrasının fotoğrafını gönderdi. Her şey yolunda görünüyordu. Ancak üç hafta sonra iletişim azalmaya başladı. Kısa mesajlarıma sadece tamam anne veya meşgulüm anne diye cevap veriyordu. Aslında ne oluyordu? Bir şey mi olmuştu? Belki oyuna dalmıştır, meşguldür. Bu iyi bir şey değil mi, dedi Mark. Ama ben yine de endişeliydim. İki ay geçtikten sonra Daisy aniden görüntülü aradı. Anne, beni dinle. Ne oldu kızım? Çok taze ve canlı görünüyorsun. Ben Türkiye'den dönmek istemiyorum. Ne? Orada kalmak mı istiyorsun? Eğitim süresini mi uzatmak istiyorsun? Ne demek istiyorsun? Özeti şu, eve dönmek istemiyorum. Burası çok eğlenceli. Bana bir sebep ver. Ne oldu? Açıklaması zor. Sadece eve dönmek istemiyorum. Bağlantı koptu. Ertesi gün tekrar aradım, yine aynı cümleyi tekrarladı, eve dönmeyeceğim. Amerika'ya dönmekten korkuyorum. Neden korkuyordu? Yanında kaldığı aileden mi?
Öyle değildi. Sadece dönmek istemiyordu. Sara, gidip durumu yerinde görsek iyi olur. Aslında ne oluyor? Bir şeye mi zorlanıyor, diye sordu Mark. Böyle giderse, üç ay bittiğinde gerçekten de eve dönmek istemeyecekti. Sonunda, okulu bitmeden bir hafta önce onu almaya karar verdik. Hemen Türkiye'ye uçak bileti aldık. Çocuğun beyni mi yıkanmıştı? Uçaktan inip metro istasyonuna giderken şaşkına döndüm. Mark, şu metro istasyonunun zeminine bak. Tertemiz, hiç çöp yok. Gerçekten temiz. Ve çok konforlu, her yerde marketler var, diye onayladı Mark. Bunu konuşmamın sırası değil. Daisy'nin yaşadığı banliyö bölgesine gitmek için trene bindik. Trenin penceresinden dışarıda, uçsuz bucaksız yeşil tarlalar ve meyve bahçeleri uzanıyordu. O çocuk böyle bir yerde ne yapıyordu? Onu buraya gönderen sen değil miydin, diye iğneledi Mark. Haklıydı. Küçük istasyonda indiğimizde, dürüst olmak gerekirse içimde bir huzursuzluk vardı. Önceden haber verdiğimiz için, Daisy'nin yanında kaldığı ailenin annesi Ayşe Hanım, evin önünde bizi bekliyordu. Hoş geldiniz Sara Hanım, Mark Bey. Ta buralara kadar geldiğiniz için teşekkürler. Daisy şu an okulda, birazdan gelir. Lütfen içeri buyurun. Eve adım attığımda şaşırdım. Koridor genişti ve mis gibi ahşap kokusu vardı. Zemin, ayaklara serinlik veren ahşap parkeyle kaplıydı. Oturma odasından bahçe ve doğa manzarası görünüyordu. Ben size bir çay demleyeyim. Daisy konusuna gelince. O çok iyi bir çocuk. Ev işlerine çok yardım ediyor, dedi Ayşe Hanım. Ne? O çocuk yardım mı ediyor? Evet, son zamanlarda Türk yemekleri yapmayı çok seviyor. Her akşam yemeği birlikte pişiriyoruz. İnanamıyordum. Evde kendine bir bardak su bile doldurmazdı. Ayrıca sabahları kendi uyanıyor, odasını topluyor ve kıyafetlerini düzgünce katlıyor, diye ekledi Ayşe Hanım gülümseyerek. Kısa bir süre sonra, evin babası Ahmet Bey arka bahçeden geldi. Merhaba Sara Hanım, Mark Bey. Daisy'den sizin hakkınızda çok şey duydum. Kızım size zahmet veriyor mu, diye sordum.
Hiç de değil. Aksine Zeynep çok mutlu görünüyor. İkisi bütün gün ya bir şeye gülüyorlar ya da tatlı tatlı atışıyorlar. Ah, işte geldiler. Daisy ve Zeynep'ti gelenler. Biz geldik, diye seslendiler. Gördüğüm şey gerçekten şok ediciydi. O kız. O gerçekten benim kızım mıydı? Vücudu daha fit görünüyordu, yüzü aydınlıktı ve saçları düzgünce bağlanmıştı. Okul üniformasına gelince, ayakkabılarını kapıdaki rafa düzenli bir şekilde koydu ve eve girdi. Anne. Baba. Daisy. Bu gerçekten sen misin? İnanılmaz, bambaşka biri gibisin. Bir saniye, eşyalarımı bırakıp ellerimi yıkayayım. Eşyalarını kaldırıp ellerini kendisi yıkıyordu. Daisy, çabuk gel mutfakta bana yardım et, diye seslendi Ayşe Hanım. Tamam teyze, geliyorum. İkisi kıkırdayarak mutfakta kayboldular. Mark, rüyada mıyım? Ben de inanmakta zorlanıyorum. Aha, şaşırdınız değil mi, dedi Ayşe Hanım. Başlarda gerçekten zordu, Türklerin yaşam tarzına alışamamıştı. Ama Zeynep onu her yere götürdü ve yavaş yavaş değişmeye başladı. Zeynep hareketli bir çocuktur, Daisy'yi de dışarı çekti. Buradaki insanlar hala eskisi gibidir, komşu çocukları birlikte oynar ve yetişkinler birbirini kollar. Zeynep mutfaktan başını uzattı, başta dışarı çağırdığımda nefret ettiğini söylemişti biliyor musunuz? Ama ben bunun eğlenceli olduğunu söyledim ve sonunda sahilde bisiklet sürmeye, tarihi yerleri ve camileri gezmeye bayıldı. Dışarıda oynamanın telefonda oynamaktan daha eğlenceli olduğunu yeni fark etti. O akşam, ev sahibi aileyle birlikte akşam yemeği yedik. Bugün Daisy ile özel bir yemek yaptık, dedi Ayşe Hanım. Anne, hadi tadına bak, dedi Daisy. Yemekten önce onunla konuşmak istiyordum. Daisy, o mesele hakkında. Anne, önce ben konuşayım. Ben dönmek istemiyorum. Ne? Türkiye'de mi kalmak istiyorsun? Okulu mu uzatacaksın? Bekle, annen buraya özellikle bunu konuşmak için geldi. Anne, acıktın değil mi? Yavaş yavaş yiyerek konuşalım, diye araya girdi Daisy. Ahmet Bey de destekledi, evet, sakin olun, hadi yeme başlayalım. Yemek masası mis kokulu Türk yemekleriyle doluydu, karnıyarık, pilav, zeytinyağlı taze fasulye ve sıcak çorba. Daisy benim için çay doldurdu ve çatal bıçağımı verdi. Daisy, sen çay doldurmayı mı öğrendin? Ayşe teyze öğretti. Buyurun, afiyet olsun. Burada yemekten önce dua eder ve yemeği veren Allah'a şükrederiz.
Afiyet olsun. Yemeğe başladığımızda tekrar şaşırdım. Daisy iştahla yiyor, tabağını tertemiz yapıyordu. Daisy, bu yemeği sevdin mi? Zeynep bana çok şey öğretti anne. Daisy çok hızlı gelişti, diye övdü Ayşe Hanım. O gülümsemeyi evde hiç görmemiştim. Anne, Amerika'daki yemeklerde çok fazla hazır sos, işlenmiş peynir ve katkı maddesi var. Yiyeceklerin gerçek tadını unutmuşum. Buradaki Türk yemekleri malzemelerin doğal tadını öne çıkarıyor, çok fazla işlenmiş gıda yok. Bu yüzden cildim güzelleşti. Bu kesinlikle Türk mutfağının gücü. İştahla yememe rağmen kilo verdim, diye anlattı Daisy. Gerçekten inanamıyordum. Evde sadece pizza ve cips yiyen çocuk şimdi böyle konuşuyordu. Yemek bitince Daisy hemen ayağa kalktı. Yemek için teşekkürler. Masayı ben toplayayım. Tabakları çevik hareketlerle kaldırmaya başladı. Ben de yardım edeyim, diye seslendi Zeynep. İkisi şakalaşarak bulaşıkları yıkadılar. Mark, bu çocuk evdeyken kirli tabağını mutfağa bile götürmezdi. Ben de inanamıyorum, diye fısıldadı Mark. Daisy mutfaktan döndü. Anne, baba, bu gece otelde dinlenin. Yarın sakince konuşuruz. Sizi birçok yere götürmek istiyorum. Dönme konusunu yarın tartışırız. Söz veriyorum, yarın dürüstçe konuşacağım. Ayşe Hanım ekledi, yarın sabah onda burada buluşmaya ne dersiniz? Sizi otele ben bırakayım. O gece uyuyamadım. Türkiye'de ne olmuştu? Neden dönmek istemediğini söylüyordu? Ve korktuğunu söylerken neyi kastediyordu? Ertesi sabah saat onda Daisy ve Zeynep bizi karşıladı. Günaydın anne. Bugün tarihi çarşıya gidiyoruz. Klasik binalarla dolu tarihi çarşıya doğru yürüdük. Oo, bugün Daisy'nin ailesi gelmiş, öyle mi? Daisy çok iyi bir çocuktur, her zaman güler yüzle selam verir, diye seslendi bir esnaf. Daisy buradaki herkesi tanıyor mu, diye sordum. Başta utanıyordu anne. Ama buradaki herkes çok sıcakkanlı. Daisy bir keresinde, Amerika'da kimsenin durup dururken yabancılarla konuşmadığını çünkü tetikte olmak gerektiğini söylemişti. Ama burada farklı, herkes arkadaş gibi. Daisy bizi geleneksel bir tatlıcıya götürdü. Buradaki fırın sütlaç bir harika anne. Vay, Daisy'nin anne babası gelmiş. Buyurun, benden ikram olsun, dedi dükkan sahibi. Dükkanın önünde oturup sütlaçlarımızın tadını çıkardık.
Tadı gerçekten harikaydı, tatlılığı tam kararındaydı ve Amerika'daki pastalar gibi aşırı değildi. Burada mavi pastalar veya yapay çörekler yok anne, dedi Daisy iştahla yerken gülerek. Ama artık dayanamıyordum. Daisy, annene söyle, neden Türkiye'de yaşamak istiyorsun? Daisy'nin yüzü ciddileşti. Anne. Amerika'da olmaktan korkuyorum. Okulda insanlar vücut şeklim hakkında konuşuyorlardı. Sosyal medyada herkes mükemmel fotoğraflar paylaşıyor. Ben de öyle olmak zorundaymışım gibi hissediyordum. Sonunda kendimden daha da nefret ettim, kendimi kapattım ve depresyona girdim. Yüzlerce takipçim olmasına rağmen tek bir gerçek arkadaşım yoktu. Devam etti ama Türkiye'ye gelip Zeynep ile tanıştıktan sonra, o benim kilomu veya Türkçemin henüz akıcı olmamasını hiç umursamadı. Sadece hadi oynayalım, dedi. Dışarıda oynamanın telefonda oynamaktan daha eğlenceli olduğunu yeni öğrendim. Sonra Ayşe teyze bana yemek yapmayı öğretti, kendi ellerinle yaptığın yemeğin ne kadar lezzetli olduğunu anladım. Ve en önemlisi, burada kimse beni yargılamıyor. Çarşıdaki insanlar, okuldaki arkadaşlar, hepsi beni övüyor. Eğer hata yaparsam, sorun değil, tekrar dene diyorlar. Burada kendimi güvende hissediyorum ve bir yerim var. Amerika'ya dönersem, tekrar o yalnız kişi olmaktan korkuyorum. Ayrıca anne, ne yapmak istediğimi buldum. Beslenme ve diyetetik okumak istiyorum. Beslenme mi? Evet, buradaki yemekler sayesinde fiziksel ve zihinsel olarak değiştim. Bu deneyimi benim gibi sorunları olan başkalarıyla paylaşmak istiyorum. Amerikalı çocuklara sağlıklı yiyeceklerin faydalarını öğretmek istiyorum. Böylece sadece hazır yemek, junk food, yemesinler. Daisy bize kararlı gözlerle baktı. Yani, lütfen burada kalmama izin verin anne, olur mu? Ama bu imkansız kızım. Lise eğitimin ne olacak? Vizen ne olacak? Duygularını anlıyorum ama bu önemli bir aile meselesi. İzin ver babanla konuşalım. Akşamüzeri Daisy'nin okula gidişini uzaktan izledik. O ve Zeynep gülerek yan yana yürüyorlardı. Daisy, günaydın. Hadi koş, geç kalacağız, diye bağırdı arkadaşları. Mark, onu hiç bu kadar mutlu görmemiştim, diye fısıldadım. Doğru, burada gerçekten mutlu. O gece üçümüz oturup konuştuk. Daisy, önce Amerika'ya dön ve liseyi orada bitir.
Ondan sonra üniversiteyi Türkiye'de okuyabilirsin. Türkiye'de üniversite mi? Evet, beslenme okumak istiyorsun değil mi? Bu üç yılı hazırlanmak ve Türkçeni daha da geliştirmek için kullan. Sonra buraya dönebilirsin. Bu harika bir fikir, diye atıldı Zeynep. Biz sonsuza kadar arkadaş kalacağız, acele etmeye gerek yok. Üç yıl sonra burada tekrar buluşuruz. Gerçekten mi? Burada üniversite okuyabilir miyim? Daisy çok sevinçli görünüyordu. Daisy, annen özür diler. Seni sanki başımdan atıyormuşum gibi buraya gönderdim. Ama meğer sen harika bir çocukmuşsun, çok çabaladın ve ben bunu göremedim. Seninle gurur duyuyorum. Önce liseyi bitir, sonra istersen Türkiye'de üniversiteye git. Bir şartım var, diye ekledim. Türkçeyi çok iyi öğrenmelisin ve Amerika'ya döndüğünde şu anki halini korumalısın. Söz veriyorum anne. Daisy Amerika'ya döndükten aylar sonra bile her zaman kendi kendine erken kalktı, okula gitti ve okuldan sonra Türkçe çalıştı. Hafta sonları bana Türk yemekleri yapmayı öğretti. Odası her zaman düzenliydi ve sosyal medyada geçirdiği süre ciddi oranda azaldı. Anne, Zeynep mektup göndermiş. El yazısının duyguları kısa mesajdan daha iyi ilettiğini söylüyor, diye bağırdı Daisy sevinçle. Akşam, Mark ve ben baş başa oturduk. Ev sessizleşecek gibi, üç yıl sonra o çocuk gerçekten Türkiye'ye gidecek. Ama hayalleri için bu iyi bir şey, diye cevap verdi Mark. Haklısın. Değişebildiği için çok mutluyum. Peki ya siz? Sizin de hayallerinizi bulmanızı sağlayan bir dönüm noktanız var mı? Lütfen yorumlarda anlatın. Beğen butonuna basmayı ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.